Soruyorum. Beni bu yalnızlığımdan çekip almaya muktedir biri yok mu şu koca dünyada? Milyonlarca insan neden canımı acıtarak anlamsız bir şekilde beynimin kıvrımlarında dolaşıyor? Televizyon ekranlarından ve gazete sayfaları arasından beni bu kadar iğdiş etmeye hakları var mı tüm bu kalabalıkların? Bu kalabalık, kalabalıklarda neden sen yoksun? O şefkatli ellerinde alnımın hararetini düşürmek için, parmaklarından ab hayatlar akıtmak için neden uzatamıyorum başımı dizlerine? Ve cevapsız düzinelerce sorunun cevabı olan ikinci tekil şahıs sen, şimdi hangi şehrin limanında sakinliğinde, dinginliğinde beni çağırıyorsun bir bilsem. Bir bilsem nice dağları, ovaları aşar düşerdim yanı başına. Cüzdanımı ve beni kuru kalabalıklar arasında ayrıcalıklı yapan ne kadar kartvizitim varsa atardım onları. Denizin o muhlis bir o kadar da kışkırtıcı sularına atardım. Şimdi çeyrek asırlık bir ömrün sonunda yaşanmış olan ne varsa ve ne varsa yaşanacaklarım tekrarı çok yordu beni. Yorgunluğum için nice kelimeler aradım lügatlarda, nice harfler dizdim peş peşe. Hani kutsal yolculuğa çıkmış yüzlerce insanın kervanın peşi sıra dizilip kıvrıla kıvrıla gidişi gibi. Ve kıvrandım. Geceler tüm azametiyle benim üstüme abandılar haince. Karanlıklardan değil, gözlerimi açtığımda karanlığımı bitirecek sen olmadığın için korktum. Ve korkmaktayım hala. Bu karabasanlardan sıyrılıp aydınlıklar içinde olacağım anın müddetsizliğinden korkmaktayım. Alnımı kırıştıran ve karıştıran çizgilerimde okunmuyor seni nerelerde kaybettiğim. Sadece yokluğun ve hüznünle dört bir yana savrulan bir sonbahar yaprağının ince, derin ve sessiz çığlığı duyuluyor. O çığlıklardan seni hayra yormam ne kadar zor. Ne kadar zor. Bu dipsiz kuyularda bir damla su bulma umuduyla kovasını salacakları beklemek. Ayrılığın ne kadar kavuruyor ise hasretimi bir o kadar da kırıyor beni. Kırılıyorum. Kırıldıkça sen nakaratlarda ayrılıklar dizili şarkılar fısıldıyorum kulağıma. Dinlediğim nice şarkılardan daha içli bu.
Şarkılara kavrulan dudağımdan yana yakıla yayılan türkülerle eşlik etmek isterdim. Ama şimdi bir türkü dizecek ne harflerim kaldı ne de bunları dünyaya salacak bir dudağım. Bu hayat komedyasında bir başına kendimi salmışken rüzgara, çağırıyorum seni en çok acıyan yanlarımla. Eğer ki duyuyorsan sesimi, eğer ki azıcık hakkım geçmişse sana, bir koşuda, bir nefeste gel yanıma. Çünkü artık Ferhat'ın dağlarında, Mecnun'un çöllerinde son demlerini yaşayan kalbim, yağı bitmiş kandil gibi azar azar ferini tüketmekte. Tüketmekte ve korkarım seni bulamadan ve seni sevemeden ölümüm bu ayrılığın elinden olmakta. Oysa ki nice rüyalardan uyandım ben. Sen rüyalarda aranmayacak kadar gerçektin. Ama hangi yanımdaydın? Nice yolculuklardan geçtim ben. Şimdi sen çoktan menzile varmıştın ama hangi menzildeydin? Neredesin? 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 Bu kelime kaç kez yankılandı kulaklarımda. Kaç kez yüreğin acıdı seni çağıran birisini hisseder gibi olduğunda. Kaç kez uykularından uyandın apansızca. Kaç kez lokmaların düğümlendi boğazına. Kaç kez ağladın vapurun ardından yitip giden köpükleri gördüğünde. Kaç kez dinmedi hasretin. Kaç kez uzağında oldun kendinin. Kaç kez merhametle yuvasız bir yavru kuşu, bir goncası kırık çiçeği okşadığında ellerin titredi belli belirsiz. Kaç kez sıcaklarda üşüdün. Kaç kez kalabalıklarda yalnızlaştın. Kaç kez özledin kim bilir hangi bulutların peşine takılmış oradan oraya seni arayan beni.